Sevgili kanal severlerimiz, hepinize merhabalar. Bugün Faydalı Bilgiler kanalı olarak maydanoz ekimi ile ilgili bilgilendirme yapacağız. Ee, gördüğünüz gibi maydanozlarımız gayet güzel bir şekilde büyüdüler. Bu maydanozu nasıl ektiğimle ilgili yöntemi anlatacağız bugün sizlere. Tabii kanalımı takip eden kanal severlerimiz bilirler. Şu anda kanalımda bir tane maydanoz ekimiyle ilgili video var. O videomun e, kartını bu videomun sonuna ekleyeceğim. Bu videomu izledikten sonra o videomu da izleyebilirsiniz. Çünkü orada ben farklı bir yöntemden bahsettim. Burada farklı bir yöntemden bahsedeceğim. Hangi yöntem sizin kolayınıza gelirse o yönteme göre maydanozlarınızı ekebilirsiniz. Her iki yöntem de gayet güzel ve başarılı. Şimdi e, bu e, maydanoz ekimiyle ilgili anlatacağım yöntemi anlatmaya geçelim. Şimdi hani yöntemi göstermek için e, bu videoyu çekiyorum. Maydanozu ben şu bölüme ekeceğim. Az bir şekilde. Zaten maydanoz bana yetiyor. Hani bu yöntemi, yani bu şekilde nasıl ektiğimi sizlerle paylaşmak için şu bölüme de bir maydanoz ekeceğim. Ee, ve bu şekilde de bu maydanozu nasıl ektiğimi, yöntemi anlatmış olacağım. Şimdi öncelikle bir tane şöyle bir e, leğen alıyoruz. E, ve bu leğene şu bölümdeki toprağı şöyle alıp buraya koyuyoruz şöyle. İlk yapacağımız şey bu. Şuradaki toprağı şöyle alacağız. Bir leğene. Evet, burada da kızartmalık kabağımız var. Evet, toprağımızı alıyoruz. Sonra bir çapa yardımıyla şuradaki yükseklikleri düzeltiyoruz şöyle. Ekim yapacağımız alanın düzgün olması lazım. Şöyle. Hatta bu fazla toprağı da yine alalım. Evet, şöyle düzeltiyoruz. Bu bölüm bizim maydanoz ekimi yapacağımız alan. Şöyle düzelttik. Çok da almayacağız. iki santimlik bir bölüm olsa yeter. iki santim kadar toprağı alacağız.
Evet, şimdi bunu düzelttik. Gayet güzel oldu. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Evet, şimdi ikinci aşamamız artık tohumumuzu ekmek. Şöyle açıyoruz. Maydanoz tohumumuz. Şimdi bunu düzelttik bu şekilde. Şu bölüme maydanoz ekimi yapacağız. Dediğim gibi ya normal topraktan iki santim, yani şöyle bir parmaktan e, fazlaca toprağını alacağız. Bir şey kovaya ya da leğene. Sonra şu anda ikinci aşamamız tohum ekme aşaması. Şöyle yavaşça şöyle sepeleyerekten şu bölümlere. Yani bu yöntem biraz daha kolay diğerine göre ama dediğim gibi e, diğer videomuzda anlattığımız yönteme de bakın, buna da bakın. Hangi yöntem daha kolayına giderse o şekilde maydanoz ekimimizi gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle tohumumuzu ekimini gerçekleştiriyoruz. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi tohumumuzu şöyle koyuyoruz. Üçüncü aşama da şimdi buraya aldığımız toprağı bunun üzerine örteceğiz. Üçüncü aşamamız bu. Şöyle şu şekilde aldığımız toprağı tekrar geri bu tohumumuzun üzerine örtüyoruz. Şu şekilde. Üçüncü aşama dediğimiz gibi toprakla üzerine örtmek. Tohumların üzerine örtüyoruz şimdi. Tohumun üzerine de yani aynen iki santim olacak şekilde. Yani aynen aldığımız toprağın üzerine örteceğiz o şekilde. Fazla bir toprakla sermeyeceğiz. Çok güzel bir şekilde maydanozumuz oluyor zaten. Ondan yana sıkıntı yok. Ben bunu dediğim gibi önce denedim. Kanalımızda birçok faydalı bilgiler var. Her bilgiyi biz öncelikle deniyoruz, test ediyoruz. Olumlu güzel sonuç aldıktan sonra sizlerle kanal söyleminde paylaşıyoruz. Bunu dediğim gibi yani biz bunu buradaki maydanozumuzu bu, bu şekilde ektik. Çok da güzel verim oldu. Onun için siz de maydanozu bu şekilde ekmenizi tavsiye ediyoruz. Evet. Şimdi üçüncü aşama toprakla kapattık. Dördüncü aşama her zaman diyoruz zaten. Toprağa ne ekecek ekelim. Ektiğimiz gün e, sulamamız lazım. Yani su onun can suyu. Onun için toprağa ektiğimiz zaman eğer herhangi bir tohum, fidan, herhangi bir şey ektiğimiz zaman o gün onu muhakkak sulamamız gerekiyor. Şimdi dördüncü aşamada da e, tohumlarımızı sulayacağız. Hemen suyumuz hemen burada zaten.
Suyu da çok fazla vermeyeceğiz. Yani ıslatacağız. Yani burada amaç yani toprağı nemlendirmek. Dediğimiz gibi bu benim maydanoz ekimindeki ikinci videom. İkinci farklı teknik, ikinci farklı yöntemimiz. O diğer videomuzun kartını ben videomun sonuna ekleyeceğim. Oradan bakıp önce bu videomuzu izleyin sonuna kadar. Sonra diğer videomuza bir bakın şöyle. Hanginiz hoşunuza giderse, hanginiz daha kolayınıza gelirse o yöntemle maydanozlarınızı ekebilirsiniz. Videolarımızla ilgili eğer görüş, düşünce, önerileriniz varsa yorum bölümlerinden bizlere yazabilirsiniz. Ya da sormak istediğiniz sorularınız varsa dediğim gibi yorum bölümünden bizlere yazabilirsiniz. Kanalımızda da birçok faydalı bilgilere ilişkin videolarımız var. O videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Evet. Maydanoz ekimi ile ilgili kısaca özetlemek gerekirse öncelikle iki santim e, olacak şekilde önce toprağı leğene aldık. Sonra tohumumuzu ektik. Sonra da o aldığımız toprağı tekrar tohumumuzun üzerine serdik. Sonra da sulamış olduk. Bu şekilde maydanozlarınızı ekebilirsiniz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hepinize sevgi selamlarımla hepinize iyi günler diliyorum.